Hepimizin yaşadığı o an, eve yorgun geliyorsun, açsın, bulaşık çıkarmak istemiyorsun. 10 dakikada hem doyurucu hem de neredeyse hiç bulaşık çıkmayan bir tarif mümkün mü? Bugün TikTok'ta 25 milyon izlenmeye ulaşan tek tava, tavuklu sebzeli pilav hackini göstereceğim. İlk adım, tavanı ocağa al ve içine biraz zeytinyağı dök. Hemen ardından küçük doğranmış tavuk göğsünü ekle, hafifçe mühürle. Şimdi minik bir sır, pilavın rengi ve aroması için bir tutam zerdeçal ekle. Sebzeler, havuç, bezelye, mısır, elinde ne varsa tavanın ortasında buluşuyor. Karıştır, renk cümbüşüne hazır ol. Bir bardak yıkanmış pirinç ve 2 bardak sıcak suyu ekle. Tuz, karabiber serptiğinde mutfağı mis gibi bir koku saracak. Sadece kapağını kapat ve 8 dakika sabret. Dakikalar ilerlerken şu rakama şaşır. Tek tava yemek videoları TikTok'ta son bir yılda %350 daha fazla paylaşılıyor. Neden mi? Çünkü ıssız gecelerde, ders aralarında ya da yoğun iş günlerinde tek isteğimiz kolaylık. Tavayı açtığında seni hem yumuşacık pilav hem de lokum gibi tavuklar karşılayacak. Bir tabak al, bir tur daha paylaşmalık videonu hazırla. Ve unutma, daha fazlası için abone ol ve bu videoyu arkadaşlarınla paylaş.